Ee, öncelikle hayırsever Sayın Hayrettin Yavuz'a şahsım adına bir kez daha teşekkür ediyorum. Ee, Ereğli'ye gerçekten çok güzel bir yapı kazandırmış. Ee, biz de bu yapıyı ne kadar güzelleştirebiliriz, öğrencilerimize ne kadar faydalı olabiliriz noktasında e, okul idaresiyle beraber bir düşünce içerisine girdik. E, bundan önceki mesleki tecrübelerimizden de yararlanarak e, bir sınıf tasarımı yapmak istedik. Önce bir tasarım noktasında planladık. Sosyal bilgiler dersinde öncelikle nelere ihtiyacımız var diye. Ee, çocuklarımızın bölgelerimizi ve bölgemiz, ülkemizdeki tarihi yapıları görmesini önemsedik. Devamında e, dünyayı tanımalarını önemsedik. Teknolojinin bir serüvenini anlatmaya çalıştık. Teknolojinin geldiği noktayı da e, hem görselde gösterip hem de ona uygun bir müze tasarımı yapmaya çalıştık. E, görselde gördüklerini öğrencilerimiz aynı zamanda sınıf içerisinde yapmış olduğumuz müzede de e, bu teknolojinin serüvenini görebiliyorlar. E, sınıfımızda hemen hemen her türlü materyali bulundurmaya çalıştık. E, bu müzenin tasarımında da tabii ki geçen sene de e, çalıştığımız öğrenci grupları ve çok değerli velilerimizle beraber e, malzeme arayışına girdik. E, öncelikli olarak onlarla beraber çevremizde e, bir eser toplamaya başladık ve adını da Yöremizden Müzemize adı altında bir müze tasarımı yaptık. Eski paralarımızdan ki Osmanlı döneminden bile e, paralarımız bulunmakta. İğnelere, ipliklere, çıkrıklara, fotoğraf makinelerine, e, oraklara, silahlara vesaire bu şekilde bulabildiğimiz bütün eserleri bularak çocukları teknoloji nereden hangi noktaya gelmiş bu anlamda buluşturmaya çalıştık. Bir bölümüne de Atatürk'ümüzü tasarladık. Ülkemizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü öğrencilerimizle farklı bir boyutta buluşturmaya çalıştık. Ee, çocuklarımız tabii ki nerede doğduğunu, annesinin adını, babasının adını, yani bunları zaten ilkokul seviyesinden itibaren görüyor. Ama biz Atatürk'ümüzü e, kitaplarda pek bilinmeyen özellikleriyle tanıtmaya çalıştık. Bu anlamda da e, çocuk e, ülkemizin kurucusu Atatürk'ümüzle bir özdeşim kurmasını sağlamak istedik açıkçası. Tabii ki bu güzel çalışma bir ekip işi. Dolayısıyla bu ekip işinde tabii ki okul müdürümüz Serkan Çakır, e, hayırsever Sayın Hayrettin Yavuz, e, görev yaptığımız değerli arkadaşlarımız, tabii ki en önemlisi de öğrencilerimiz, sevgili öğrencilerimiz ve kıymetli velilerimiz yoğun bir şekilde destek verdiler. Ben hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum. E, onlar olmasaydı böyle güzel eserler e, tek başımıza tabii ki de çıkmazdı.